Değerli dostlar, değerli basın emekçileri, değerli Kocaeli halkı. Bugün burada Eğitim Sen olarak Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Kocaeli Şubesi olarak yeni eğitim öğretim yılının başlaması vesilesiyle toplandık. Değerli dostlar, değerli Kocaeli halkı, hepimizin bildiği gibi bugün 2024-2025 eğitim öğretim yılı başladı. Maalesef yeni eğitim öğretim yılı yoksulluğun, çaresizliğin, paralı eğitimin ve giderek daha fazla dinselleştirilen bir eğitimin gölgesinde başladı. Bugün milyonlarca öğrenci okullara, sınıflarına, derslerine geçtiler. Bugün milyonlarca aile maalesef kara kara düşünerek çocuklarını okullara yolladılar. Değerli dostlar, değerli Kocaeli halkı, neden böyle söylüyoruz? Sadece geçen sene 1250 lira olan ortalama bir okul kıyafeti bugün en az 2000 liradan başlıyor. Bugün bir ilkokul öğrencisinin okula başlama maliyeti en az 3000 liradan başlıyor. 4000 lira, 5000 lirayı buluyor. Değerli dostlar, değerli Kocaeli halkı, hükümetin Türkiye yüzyılı olarak övündüğü bu yüzyılda OECD verilerine göre Türkiye'de maalesef her 5 çocuktan ikisi derin yoksulluk yaşamakta. Çocuklarımız, öğrencilerimiz okula aç gitmekte. Yıllardır bir öğün ücretsiz yemek diye veliler çaresizce hükümetten talep ettiler ama maalesef hükümet bu konuda herhangi bir adım atmadı. Eğitim alanında bunlar yaşanırken çocuklarımız, öğrencilerimiz açlık ve yoksulluk içerisinde eğitim haklarını kullanmaya çalışırken daha geçen gün milyonlarca lira vergi yolsuzluğu yapan Polatlar tahliye ediliyorlar. Bu ülkede vergi yolsuzluğu yapana, bu ülkede insanları sömürerek haksız yere para kazananlara tahliye var.
Ama emeğiyle, hakkıyla geçinen emekçilere daha fazla vergi yükü ve maalesef iğneden ipliğe her şeye zam var. Yeni eğitim öğretim yılı bu yoksulluğun gölgesinde başlıyor. Hayır diyoruz, kabul etmiyoruz. Çocuklarımızı, öğrencilerimizi bu yoksulluğa, bu derin yoksulluğa, tarikatların, cemaatlerin kucağına atan bu yoksulluğa mahkum etmeyeceğiz diyoruz. Ama maalesef tüm bunlar olurken Türkiye'de sadece resmi verilere göre her yıl binlerce çocuk kaybolurken işte günlerdir yüreğimiz Narin bebekle atıyordu ama maalesef dün onun cansız bedenine ulaştı. Çocuklarını koruyamayan bir devlet istemiyoruz. Kız çocuklarını ölüme terk eden bir devlet istemiyoruz. Anayasasında sosyal devlet yazan bir devlet her çocuğunun, her öğrencisinin yaşam hakkını sonuna kadar korumalı. Her çocuğunu, her öğrencisini kamusal eğitimden, bilimsel eğitimden faydalandırmalıdır diyoruz. Bugün Eğitim Sen olarak tüm Türkiye'de alanlardayız. Yeni eğitim öğretim yılı başlarken yeter artık bu yoksulluğa mahkum değiliz demek için alanlardayız. Çocuklarımızın, öğrencilerimizin eğitim hakkı için alanlardayız. Tüm Türkiye'de eylemlerimizle, basın açıklamalarımızla sesimizi yükselteceğiz ama bu burada da kalmayacak. Tüm halkımıza, Kocaeli halkına sesleniyoruz. Tüm öğrenci velilerimize sesleniyoruz. Gelin hep birlikte bizi günden güne yoksullaştıran bu iktidara karşı en başta çocuklarımıza güvenli bir gelecek için, güvenli bir ülke için hep birlikte mücadeleyi yükseltelim diyoruz. Değerli dostlar, bugün basın açıklamamızı sizlerle Eğitim Sen Kocaeli 1 Nolu Şube Başkanı Sayın Ayda Işık Sevim Hocam paylaşacak. Buyurun hocam.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Değerli basın emekçileri, değerli dostlar. 2024-2025 eğitim öğretim yılı AKP iktidarının yarattığı yoksulluk, eşitsizliğin, piyasalaşmanın ve dinselleşmenin gölgesinde başlıyor. 2024-25 eğitim öğretim yılı Türkiye'de eğitim sisteminin karşı karşıya kaldığı derin sorunların gölgesinde başlıyor.
Ekonomik krizin ağırlaşarak sürmesi nedeniyle eğitim masraflarının artması, ÇEDES ve benzeri projeler üzerinden eğitimin dinselleştirilmesi çabaları, laikliğe ve bilime aykırı müfredat değişiklikleri, öğrencileri meslek eğitim merkezlerine yani MESEM'lere yönlendirme girişimleri, öğretmenlik meslek kanunu tartışmaları, çok sayıda bölgede taşımalı eğitime son verilmesi gibi konular bu eğitim yılının temel tartışma başlıkları arasında yer almaktadır. Eğitim sistemimiz yıllardır benimsenen piyasa merkezli, rekabetçi ve sınav merkezli eğitim politikaları sonucunda tam bir sorun yumağı haline gelmiştir. Türkiye'de okul öncesi eğitimden üniversiteye kadar eğitimin bütün kademeleri uzun yıllardır en temel işlevlerini yerine getiremez durumdadır. Bu durum kaçınılmaz olarak eğitimin niteliğini de olumsuz etkilemektedir.
Şirketlere değil, eğitime bütçe. Şirketlere değil, eğitime bütçe. Şirketlere değil, eğitime bütçe.
Okulların fiziki altyapı ve donanım eksiklerinin giderilmemesi, kalabalık sınıflar, ikili öğretim, taşımalı eğitim, çocuk ve gençlerin dini cemaat ve vakıfların kreşlerine ve yurtlarına yönlendirilmesi, çocuklara yönelik taciz ve istismar vakaları geçtiğimiz eğitim öğretim yılında da devam etmiştir. Öğretmen açıkları sorun olmayı sürdürmekte, mülakata ve arşiv araştırmasına dayalı sözleşmeli öğretmenlik ve ücretli öğretmenlik uygulaması eğitim emekçileri arasındaki eşitsizliği ve adaletsizliği derinleştirmektedir. Öğretmenlik Meslek Kanunu ile eşit işe eşit ücret uygulamasına son verilmesi, ataması yapılmayan öğretmenler gibi çok sayıda sorun eğitim sisteminin çözüm bekleyen sorunları arasındadır. Artan okul ve kırtasiye masrafları velilerin ekonomisini zorluyor. Derin yoksulluk en çok öğrencilerimizi vuruyor. 2024-25 eğitim öğretim yılı başında öğrenciler ve veliler artan okul ve kırtasiye masraflarıyla karşı karşıyadır. Özellikle son yıllarda yaşanan ekonomik zorluklar, yüksek enflasyon ve derinleşen ekonomik kriz eğitim giderlerini de ciddi anlamda katlamıştır. Yüksek kayıt ücretleri ve zorunlu bağış uygulaması, kırtasiye ürünlerinin fiyatlarında yaşanan artışlar, okul kıyafetleri, servis ücretleri gibi temel okul ihtiyaçlarına gelen fahiş zamlar öğrenci ailelerinin bütçelerinde büyük gedikler açmaya başlamıştır.
Bu durum özellikle dar ve orta gelirli ailelerin eğitim masraflarını karşılamalarını zorlaştırmaktadır.
Tarikata değil, eğitime bütçe. Tarikata değil, eğitime bütçe. Tarikata değil, eğitime bütçe.
Veliler bir öğrencinin okul masraflarını karşılamak için temel kırtasiye malzemelerinden okul kıyafetlerine, spor ayakkabısından beslenme masraflarına kadar geniş bir yelpazede harcama yapmak zorunda kalmaktadır. 2024-25 eğitim öğretim yılında bu masraflar geçen yıla kıyasla önemli ölçüde artmıştır. Geçtiğimiz 2 yıldaki fiyat karşılaştırması çocuğunu devlet okuluna gönderen velilerin sırtındaki yükün belirgin şekilde artmaya başladığını göstermektedir. 2024-25 eğitim öğretim yılı başında bir okul çantasını doldurmanın toplam maliyeti öğrencinin sınıf seviyesine ve ihtiyaçlarına bağlı olarak değişmektedir. İlkokul öğrencisi için temel kırtasiye malzemeleri, çanta ve diğer gereksinimler hesaba katıldığında toplam maliyet 3000 ile 5000 arasında değişmektedir. Ortaokul ve lise öğrencileri için bu maliyet 6000 lirayı geçmiştir. Eğer teknolojiye yönelik ihtiyaçlar, tablet, hesap makinesi gibi eklenirse bu rakamlar 10.000 TL'nin üzerine çıkmaktadır. Eğitim masraflarındaki artışlar özellikle düşük gelirli ailelerin çocuklarının eğitime erişim imkanlarını ciddi anlamda tehdit etmektedir. Birçok aile yaşanan hayat pahalılığı nedeniyle çocuklarının en temel okul ihtiyaçlarını bile karşılayamaz hale gelmiştir. Her geçen yıl artan okul ve kırtasiye masrafları, eğitime erişimde yaşanan eşitlikler derinleşmektedir. Dar gelirli ailelerin çocukları bu masrafları karşılayamadıkları için eğitimde dezavantajlı duruma düşmektedir. Özellikle kırsal bölgelerde ve düşük gelirli semtlerde yaşayan öğrenciler kırtasiye malzemelerine, okul kıyafetlerine, beslenme gibi temel ihtiyaçlara ulaşmakta zorlanmaktadır. Veliler sadece okul ve kırtasiye masraflarıyla değil, aynı zamanda beslenme, ulaşım ve diğer eğitim dışı giderlerle de mücadele etmektedir. Okul ihtiyaçlarının karşılanamaması sadece eğitimde başarıyı değil, öğrencinin okula olan motivasyonunu ve aidiyet duygusunu da olumsuz etkilemektedir. Örneğin, yeterli beslenemeyen bir öğrenci derslerde konsantre olmakta zorlanmakta ve öğrenme sürecinde akranlarından geri kalabilmektedir.
Veliler çocuklarının eğitimi için gerek ders kitaplarından kırtasiye malzemelerine, gerekli servis ve beslenme gibi temel ihtiyaçlara kadar birçok masrafı üstlenmek zorundadır. Bir öğrencinin hayatı boyunca sadece kırtasiye değil, okul servis ücretleri, kıyafetler, ek kurslar ve sınav hazırlık malzemeleri gibi birçok ek masrafı da bulunmaktadır. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan aileler için bu masraflar daha da yüksektir.
Parasız, bilimsel, ana dilde eğitim. Parasız, bilimsel, ana dilde eğitim. Parasız, bilimsel, ana dilde eğitim.
Eğitim hakkı her çocuğun temel hakkı olmasına rağmen artan eğitim masrafları bu temel hakkın kullanılabilirliğini giderek zorlaştırmaktadır. Devlet her bireyin eğitim hakkından eşit koşullarda yararlanmasını sağlamakla yükümlüdür. Eğitim masraflarının devlet tarafından üstlenilmesi, ailelerin üzerindeki maddi yükü hafifletecek, aynı zamanda çocukların daha iyi odaklanmalarını ve nitelikli bir eğitim almalarını mümkün kılacaktır. Eğitim hakkına erişimin önündeki bütün engeller kaldırılmalıdır.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Eğitim hakkı her çocuğun temel bir anayasa hakkıdır. Bu hakkın ihlal edilmemesi için devletin acil adımlar atması gerekmektedir. Bunun için öncelikle tüm öğrencilerin eşit şartlarda ve ücretsiz olarak nitelikli eğitime erişim hakkının korunması için gerekli önlemler alınmalıdır. Okul ve kırtasiye masrafları devlet tarafından karşılanmalıdır. Dar gelirli ailelerin eğitim masraflarını karşılayabilmesi için devlet desteği sağlanmalıdır. Özellikle ilköğretim seviyesinde her öğrenciye ücretsiz kırtasiye yardımı yapılmalıdır. Bütün eğitim kademelerinde öğrencilere ücretsiz yemek hizmeti sunulmalıdır. Her geçen gün daha fazla piyasa ilişkileri içine çekilen, her adımın paralı hale geldiği bir eğitim sisteminde öğrencilerin, velilerin ve eğitim emekçilerinin taleplerini gerçekleştirmenin tek yolu herkesin eğitim hakkından eşit koşullarda ve parasız olarak yararlanmasının sağlanmasıdır. Ancak bu temelin Temel koşulun sağlanması için eğitim harcamalarının tamamı devlet tarafından karşılanmalı, yetersiz beslenmenin giderek arttığı günümüz koşullarında eğitim kademelerinde öğrencilere en az bir öğün yemek ve temiz su verilmelidir. Eğitim bütçesi acilen artırılmalıdır. Eğitim bütçesi başlangıç olarak en az 2 kat artırılarak okullara daha fazla kaynak aktarılmalıdır. Her okulun ihtiyaçları için bütçeden yeterli ödenek ayrılmalı, velilerden çeşitli adlar altında bağış toplanması yasaklanmalıdır. Okul alanlarının ticari faaliyetler için kiralanması ve kullandırılması uygulamalarına da son verilmelidir. Eğitime yeterli bütçe ve okullara ihtiyacı kadar ödenek ayırmak sadece bir eğitim politikası meselesi değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluktur. Eğitimde kamu hizmeti anlayışı güçlendirilmeli ve kamusal eğitim politikaları benimsenmelidir. Eğitim ticari bir faaliyet değil, toplumsal bir hak olduğu anlayışı benimsenmeli. Devlet öğrencilerin eğitim masraflarını üstlenerek toplumun farklı kesimlerinden çocukların eğitim hakkından mümkün olduğunca eşit koşullarda yararlanmasını sağlayacak adımlar atmalıdır. Kamusal eğitim, siyasal iktidarın ve bir bütün olarak devletin ekonomik ve demokratik talepleri karşılaması için zorlandığı, eğitim hizmetinin her eşit, parasız, nitelikli ve ulaşılabilir olmasını ifade eden bir kavramdır. Bir ülkede herkesin eşit koşullarda yararlanabileceği bir eğitim hakkından bahsedebilmek için eğitimin fiziksel ve ekonomik yönden de erişilebilir olması gerekir. Eğitim hakkının önündeki bütün fiziki ve yasal engeller kaldırılmalıdır. Çağdaş ve nitelikli yeterli bir eğitim hakkından bahsedebilmemiz için herkesi kapsamalı, yeterli sürede verilmeli, yaşam boyu ulaşılabilmeli, kamusal bir anlayışta parasız olmalı, içeriğinin çağdaş, bilimsel ve laik olmalı, resmi dil yanında diğer ana dillerde de eğitim yapılabilmelidir. Eğitime erişim hakkını düzenleyen her türlü ulusal, uluslararası yasa, sözleşme, devletlere bu hakkın ayrım yapılmaksızın sağlanması yükümlülüğünü getirmektedir. Okullarda verilen eğitim içerik bakımından dini değil, bilimsel esaslara dayalı olmalı. Eğitimin gerçek anlamda laik ve demokratik bir yapıda örgütlenmesi için tüm emek ve demokrasi güçleriyle birlikte mücadelemizi sürdüreceğimiz bilinmelidir.
Parasız, bilimsel, ana dilde eğitim.
Ana dilde eğitim. Parasız, bilimsel, ana dilde eğitim.